Merhaba arkadaşlar ve bir videoma daha hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çok ilginç. Çünkü iki güçlü ülkeyi birbiriyle karşılaştıracağız. Afrika kıtasında Mısır denilince o zaman ülkelerin çoğu Mısır hakkında olan bütün mevzuları büyük ilgiyle dinler. Ama 2013 yılında ordu komutanı Abdel Fattah es-Sisi Mısır'da darbe yaparak ülkeyi kontrol altına geçirmiştir. Sisi'ye göre darbenin nedeni ise Mursi ülkeyi paralel bir devlet halinde yürütmesi ve bu şekilde radikal gruplara da destek vermesiydi. Bu darbeyi Avrupa ülkeleri ve İsrail desteklemiştir. Bu yüzden de İsrail ile Mısır çok iyi işbirliği yapmaktadır. Ama Türkiye, Pakistan ve birçok Arap ülkeleri de bu darbeyi kınamışlardır. Peki ama Türkiye ile Mısır savaşırsa o zaman hangi taraf daha güçlüdür veya hangi taraf kazanır? O zaman isterseniz daha fazla uzatmadan direkt mevzuya girelim. Bugün sizler için Türkiye ile Mısır. İyi seyirler. Her zamanki gibi öncelikle toplumdan başlayalım. Türkiye'de ortalama 80 milyon insan yaşamaktadır. Askerliğe elverişli iş gücü ise 35.5 milyondur ve senelik 1.4 milyon insan askerlik çağına ulaşmaktadır. Mısır'da ise yaklaşık 95 milyon insan yaşamaktadır. Askerliğe elverişli iş gücü ise 35.3 milyondur ve senelik burada 1.5 milyon kişi askerlik çağına ulaşıyor. Toplumda gördüğümüz gibi Mısır çok az bir fark ile öndedir. Asker sayısına bakarsak Türkiye'de yaklaşık 995 bin asker vardır. Bunların 615 bini aktif halindedir ve 380 bini ise rezervedir. Mısır'da ortalama 1.4 milyon asker vardır. Bunların 500 bini aktif halindedir ve 900 bini ise rezervedir. Mısır şu an ordu tarafından yönetiliyor ve bu yüzden de asker sayısını da gerçekten üstün tutmaktadırlar. Şimdi hava kuvvetlerine geçelim. Türkiye'de şu an 1300 hava kuvvetleri, 350 savaş uçağı, 315 saldırı uçağı, 465 nakliye uçağı, 285 eğitim uçağı, 485 savaş helikopteri ve 80 saldırı helikopteri mevcuttur. Mısır'da 1200 hava kuvvetleri, 350 savaş uçağı, 440 saldırı uçağı, 265 nakliye uçağı, 390 eğitim uçağı, 260 savaş helikopteri ve 50 saldırı helikopteri mevcuttur. Buradan da anlaşıldığı üzere hava kuvvetlerinde bu iki ülkede hemen hemen aynıdır ve her ikisinde de en iyi savaş uçakları da bulunmaktadır. Kara kuvvetlerine bakarsak, Türkiye'de şu an 4200 tank, 7615 zırhlı araç, 1040 kundağı motorlu araçlar, 720 çekilli topçular ve 815 çoklu roket atar vardır. Mısır'da şu an toplam 4150 tank, 14.000 zırhlı araç, 900 kundağı motorlu araçlar, 2400 çekilli topçular ve 1500 çoklu roket atar vardır. Kara kuvvetlerinde Mısır, Türkiye'ye göre biraz daha fazladır. Nedeni ise Amerika ile Mısır ordu konusunda gerçekten iyi anlaşmaktadırlar.
Ve yine zamanında Mısır birçok Avrupa ülkeleri tarafından kontrol altına alınmıştır. Deniz kuvvetlerine geçersek, Türkiye'de şu an 200 donanma gücü, 0 uçak gemisi, 16 fırkateyn, 0 destroyer, 9 korvet, 13 denizaltı, 102 sahil güvenlik ve 35 mayın gemisi vardır. Mısır'da ise 320 donanma gücü, 2 uçak gemisi, 9 fırkateyn, 0 destroyer, 2 korvet, 5 denizaltı, 230 sahil güvenlik ve 23 mayın gemisi mevcuttur. Mısır'ı ilginç yapan ise iki uçak gemisine sahip olmasıdır. Çünkü Rusya'da ve Çin'de bile birer tane uçak gemisi vardır. Ama Mısır'da şu an iki uçak gemisi bulunmaktadır. Şimdi de diğer detaylara bir bakalım. Türkiye'nin şu anki savunma bütçesi 19 milyar dolar, altın ve döviz rezervleri ise 118 milyar dolar ve satın alma gücü ise 1.7 trilyon dolardır. Mısır'ın savunma bütçesi 7 milyar dolar, altın ve döviz rezerveleri ise 50.6 milyar dolar ve satın alma gücü ise 1.1 trilyon dolardır. Evet, buradan da anlaşıldığı üzere Türkiye savunma bütçesine ciddi önem vermektedir. Çünkü Türkiye her daim savunmada en yeni teknolojide bulunmak istiyor. Ve son olarak da ülkelerin bir büyüklüğüne bakalım. Türkiye şu an 783.562 kilometre karedir ve Mısır ise 1 milyon ve 10 bin kilometre karedir. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi her iki tarafta gerçekten çok etkileyici güce sahiptir. Mısır şu an Afrika kıtasının en güçlü ülkesidir ve Türkiye ise dünyanın en güçlü 8. ülkesidir. Eğer bu ikisi savaşırsa o zaman Türkiye'nin yanında Pakistan, Rusya, İran ve Azerbaycan olacaktır. Ve Mısır'ın yanında ise İsrail, Amerika, Suudi Arabistan ve Kanada olacaktır. Bildiğimiz üzere İsrail ile Mısır'ın arası çok iyidir. Çünkü bu iki ülkede Filistinlere karşı bütün yolları beraber atmaktadır. Ve bu şekilde de hem siyaset hem de ekonomi anlamında birbirlerine çok bağlıdırlar. Ama bana eğer bu iki ülke teke tek yaparsa kazanan tarafı sorarsanız o zaman benim cevabım net bir şekilde beraberedir. Çünkü Mısır hiçbir zaman Türkiye'yi kendi kontrol altına geçiremez. Çünkü Türkiye'deki savunma sistemi gerçekten çok güçlüdür ve Türkiye savunmasına Mısır'dan daha fazla yatırım yapmaktadır. Ama Türkiye dünyanın en güçlü 10 ülkelerin arasına girse bile Mısır'ı yenmek o kadar kolay olmazdı ve bu yüzden de kararım beraberedir. Ama belki sizler bu konu hakkında farklı düşünüyorsunuzdur. Veya sizce kesinlikle kazanan bir taraf olur muydu? İsterseniz kendi fikrinizi de yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bu tür videolardan daha fazla istiyorsanız o zaman lütfen beğen, yorum yaz, abone ol ve arkadaşlarına paylaş. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.